Abi ne haber?
Ne haber, nasıl?
İyiyim ben de. Fena değilim. Evet, on yedinci günün yürüyüşü bitti. Kamp yerine geldik. Evet, şöyle bir kamp yerinde dolaştırayım sizleri. Nilüfer Belediyesi burada. Çadırlar kurulmuş durumda. Yeşil bir alan. Biraz ağaç eksiği var sanki ama bundan sonra güneşin de etkisi zaten kırıldı. Çay standları kurulu. Bir taraftan yemekler hazırlanıyor. Gölgelik için çadırlar kurulmuş durumda. Yiyecek için tırlar burada. Seyyar tuvaletler var. Meyveler, karpuzlar ikram ediliyor herkese. Güzel mi? Soğuk mu? Güzel. Şöyle bir parçasını alayım. Siz de görün şöyle. Karpuz.
Yaşasın komünite, komünite paylaşıyoruz her şeyi.
Bir de. Evet, dayanışma güzeldir. Ben de karpuzumu yiyeyim siz seyrederken.
Malı götürüyorsun Serdar. Serdar'cığım mal, mal, malı götürüyorsun yalnız yavaş.
Evet. Ali Rıza Akyüz, Bakırköy Meclis Üyemiz. Ali Rıza abi sen şöyle geçersen açık ha. Evet, buradasın abi.
Burada adaleti ye, ye.
Bugün nasıl geçti bugün?
Bugün çok iyi. Sıcakta ama azmi, azimli olarak yürüdük, inançla yürüdük. Sıcaklığı on beş derece gibi hissettik. Sıcaklık on altı dereceye çıkmadı, rahatız.
<laughs> O kadar diyorsun yani. Biz kırk derece diyoruz ama ama böyle moral, bu, bu moral motivasyonla ilgili bir şey.
<laughs> Ben on altı dereceye çıkmadı diyorum.
kırk derece sıcakta asfaltın üzerinde otuz bin kişi yaklaşık on sekiz kilometre yürüdük. Şu anda varış yerindeyiz ve hani yorgun insan neredeyse yok. Herkesin keyfi yerinde. Birazdan halaylar kurulur burada.
Adamla neşelim bozuldu. Ama iyi sıcak.
Çok sıcak, çok. Burada mı? Gel anlat istersen. Tamam, bilgi alalım sonra konuşalım. Evet, Muratpaşa Belediyesi'nin de desteği var bugün. Muratpaşa ve Nilüfer Belediyesi buradaki lojistik desteği sağlıyorlar.
Evet, yine mobil şarj cihazları buradaki en büyük sorunlardan bir tanesi. Arkadaşlarımız telefonlarını şarj ediyorlar. Bir taraftan karpuz yiyorlar. Soğuk karpuz, karpuzun tadı da çok güzel. Evet, halaylar kurulur dedim, halaylar kurulmuş bile. Bir taraftan röportaj yapmaya çalışan gazeteciler, çevre için adalet isteyenler. Evet, bu halay çekenler kırk derece sıcakta otuz kilometre, pardon yirmi kilometre yürüyen insanlar. İnanç böyle bir şey. Enerji tükenmiyor. Özgür Kaya yine böyle çıktı karşımıza. Özgür Kaya on yedinci günün sonu.
Evet.
Ne söylersin? Beklediğin gibi gidiyor mu?
Beklediğimizden iyi olduğunu söylememiz
Eksik bir şey var mı?
yok. Beklediğimizden iyi olduğunu söylememiz lazım.
Biraz daha yüksek ses olursa.
Öyle mi? Tamam.
Şuraya geçelim istersen. Daha rahat konuşalım. Özgür Kaya Lüleburgaz İlçe Başkanımız. Trakya'yı temsilen burada.
Aslında her şey beklediğimizden iyi gidiyor. Organizasyonun yapılışı, yürüyüşün düzeni ve insanlarımızın olgunluğu bizim beklediğimizin çok üstünde. Tabii genel başkanın performansı çok çok yukarıda.
Olağanüstü.
Biz biz genel başkana yetişmeye çalışıyoruz. Genel başkan yürüyor, biz koşuyoruz. Genel başkana yetişmeye çalışıyoruz. Ve bütün bu belediyelerin organizasyonunda da bunu gördük. Aslında biz ne kadar büyük bir örgüt olduğumuzu unutmuşuz. Biz ne kadar güçlü olduğumuzu unutmuşuz. Biz bu Türkiye'yi yönetebileceğimizi unutmuşuz. Ama bu yürüyüşü organize edenler, bunu yönetebilenler emin olun ki Türkiye'de yönetirler. Ve Türkiye'yi çok başka bir yere, çok başka bir noktaya götürürler. Hiç, bütün bunlar içerisinde en basit, en insani talebimiz adil bir ülke istiyoruz. Bundan daha insanca ne olabilir ki? Yani daha ekmek gibi, su gibi istediğimiz bir şey. Herkes için adalet istiyor. Ve bakıyorum yol kenarlarında destek verenler var. Çok sayıda destek verenler var. Bazı da özel bindirilmiş kıtalar var. Mesela bunlar geliyorlar. Bakıyorum arabalarına bakıyorum, giyimlerine, kuşamlarına bakıyorum. Belli ki bir şey karşılığında bunu yapıyorlar. Belli ki bir şey için onlara bu söylenmiş. Onlar da yapıyorlar. Ama onlar da bizim insanımız. Biz onlar için de yürüyoruz. Ve hatta
Bir şey de demiyorlar, küfür ediyorlar.
evet.
Yani adalet için bir şey söylemiyorlar.
<laughs> Evet.
Haksızsınız demiyorlar, yanlışsınız demiyorlar, küfür ediyorlar.
Evet.
Ana avrat küfür ediyorlar.
Ne, ne diyecek şimdi? Ben adalet istemiyorum diyor. Benim çocuğuma şans verilmesin. Benim benim çocuğumun geleceği olmasın. Biz sonsuza kadar böyle yaşayalım mı diyecek.
Elbette onlar da adalet istiyor. Onların çocukları için de adalet lazım. Tıpkı benim çocuklarım için lazım olduğu gibi onların çocukları için de lazım. Bu ülke için lazım. Annemiz için lazım, babamız için lazım. Ve adalet, adalet bu, bu, dünya, bu dünyada bütün ilahi şeylerin de temsilcisi bir kavram aslında. Onun için bu dünyadaki adalet öbür dünyamız, öbür dünyanın da kurtuluşu eğer onlar öyle düşünüyorsa. O yüzden bu dünyada adil bir ülke kurma konusunda mücadele hepimiz etmek zorundayız. Bu mücadelesinden dolayı başta genel başkan olmak üzere bütün örgütleri tebrik ediyorum. Bütün belediyeleri tebrik ediyorum. Ayrıca tabii sizi de Şeker T V'de özellikle de Serdar Talu'yu da tebrik ediyorum.
Aa, <laughs> şımarttınız beni.
Şeydeki bunu da öğrenmemiz lazım. Bu yürüyüşte belki de bunu da öğrendik. Çok fazla birbirimize muhalefet ettik. Çok fazla eksiklerimizi gördük. Çok fazla şu da olmalı, bu da olmalı diye konuştuk. Ama bu yürüyüşte anladık ki aslında bizim takdir edeceğimiz de çok şey var. Aslında bizim öveceğimiz de çok şey var. Ve bu övgülerden de demin de söylediğim gibi en başta en büyük pay Genel Başkan'ın, sonra da sizlerin, bu yürüyüşü organize edenlerin ve bu yürüyüşü bütün dünyaya duyuranların diyorum. Tabii buraya katılan bu sebepsiz, hiçbir beklentisi olmadan buraya katılan bu yirmi binleri, otuz binleri, otuz binleri de ayrıca tebrik etmek lazım. Bu ülke sahipsiz değil. Hani bir de şöyle bir şey var Serdar Başkanım. Kurtuluş Savaşı hikayelerini falan işte ya da altmış sekizdeki devrimcilerin hikayelerini falan dinlerken hep şey derdik ya, bunlar nasıl adamlar yani, bunlar böyle bir mücadeleyi nasıl vermişler, bunlar bu işi nasıl başarmışlar. Bugün onu görüyoruz. Bu işin aslında tıpkı onlar gibi adamlar tarafından, yani bizler tarafından, yani sıradan adamlar tarafından başarıldığını görüyor olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum. O yüzden ben gurur duyuyorum. Ve teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Bu kadar, tamam, yorum bitti.
Biz teşekkür ediyoruz Özgür Kaya'ya. Yeter bu kadar. Ee, bir taraftan e, kamp alanını size gösterirken bir taraftan da bir iki ufak çağrı yapayım.
Başarılar dilerim.
Arkadaşlar, yarın pazar çok yoğun bir katılım olacağını düşünüyoruz. Yani bugünkünden daha fazla katılım olabileceğini de düşünüyoruz. Burada bizimle ilgili sorun yaratan şey araçlar. Program sabah sekizde başlıyor. Yaklaşık beş kilometrelik bir saatlik bir yürüyüş yapılıyor. Bu yürüyüşün ardından yarım saat kırk dakika mola veriliyor. O mola yerinden sonra bir beş kilometrelik etap daha, ikinci etap daha yürünüyor. Sonrasında sıcak hava nedeniyle e, saat on bir buçukta ikinci etap bittikten sonra akşam beşe kadar mola veriliyor. Dinlenme molası. Çünkü sıcak çok. kırk derece sıcak var. Burada bize sorun yaratan şey ise araçlar. Sizlerden ricamız mümkün olduğu kadar az araçla gelin. Araçla gelmek zorundaysanız eğer burada tanıdıklarınızdan, burada bildiklerinizden e, konumla ilgili bilgi alın. Şu anda biz Sakarya Sanayi Sitesi'ni İstanbul yönüne doğru çıkışta kamp alanındayız. Burayı görmemek mümkün değil E beş karayolundan giderken. Buradan yirmi kilometre ilerideki kamp yerimiz de belli. Araçlarınızı oraya bırakın.
Mutlaka sizi şu andaki yürüyüş noktasına bırakacak adalet üzerinde adalet yazan e, araçlar göreceksiniz. Belediye araçları, ilçe arabaları göreceksiniz. Eğer bunu sağlayabilirsek, yani sabahki kamp alanına ve mola yerlerine mümkün olduğu kadar az araç gelmesini sağlarsak çok daha düzenli, çok daha görkemli bir şekilde yürüyüşümüzü tamamlayacağız. Feyzullah abi burada ama geleceğim, bir şurayı göstereyim. Yürüyüş tamamlandı ve dinleniyor arkadaşlarımız.
Arkadaşlar burada.
Beylikdüzü burada.
Arkadaşlar evet.
Geliyorum, oraya geliyorum. Evet, Türkiye'nin birçok yerinden olduğu gibi Beylikdüzü'nden de, bizim ilçemizden de, Ali Bey'in kayıtlı olduğu, üyesi olduğu ilçeden de gelenler var.
Beylikdüzü'nden selam herkese.
Şimdi geliyorum oraya. Beylikdüzülülere de azıcık torpil yapalım, konuşalım. Bu yürüyüşü konuşalım. Turgay abi gel, Turgay abi. Turgay Eminoğlu gel. Feyzullah abi. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Çok mu güzel anlattık da dayanamadınız geldiniz.
Aynen öyle. <laughs> Sizleri özledik. Ee, on yedi gündür bizlerden uzaktasınız. Ee, önce vekilime ve sizlere Allah kolaylıklar versin. Gerçekten bu harika bir iş. Ee, bütün herkesi İstanbul'u e, orada beklemesinler. Onlar buraya, İstanbul buraya gelsin. Buradan hep beraber İstanbul'a gidelim.
Ama arabasız gelsinler. Mümkün olduğu kadar arabasız.
Arabasız gelsinler. Mümkün olduğu kadar arabasız gelsinler ve sokaktaki provokatörlere de uymasınlar. Tek bir şey o.
Evet, teşekkür ederiz.
Sokaktaki provokatörlere uymasınlar.
Feyzullah Aslan, e, Turgay Eminoğlu. Şu adalet yürüyüşü oradan nasıl görünüyordu? Biz bütün iletişimi kesmiş durumdayız. Bugün sadece bir şey gördüm e, sosyal medyada. İsviçre'de Blick gazetesi, ismini sanırım doğru söylüyorum, etkili bir gazete. Dünyanın en büyük siyasal hareketi demiş bu yürüyüş için. Neler söylersiniz?
E, doğrudur. Giderek giderek daha da e, güç kazanacağını e, ve hedeflenen amaca ulaşacağını düşünüyorum.
Biraz yüksek olursa.
E, gönlüm isterdi ki e, bu dokunulmazlıkların kaldırılması meselesinden başlayarak daha doğru bir tutum sergilenmeliydi. Geç kalınmış ama e, yine de iyi olacağını düşünüyorum. E, bu anlamda İstanbul'da yapılacak mitingin daha görkemli, daha e, katılımı yüksek bir şey.
Nasıl olur İstanbul?
İstanbul mü- müthiş. İstanbul sizleri bekliyor. İstanbul e, buradaki bütün e, yürüyüşteki arkadaşları bekliyor. Genel başkanımızı bekliyor. İstanbul e, bence beklemesin. İstanbul buraya gelsin.
Evet, şarjım çok az.
E, her zaman olduğu gibi yine doktorumuz e, dışarıdan gelen bir taşla bir arkadaşımız yaralanmış.
Hemen. Orada mı?
Doktorun, evet, doktorumuz müdahale ediyor.
Hemen oraya bakayım. Evet, bir ufak Problem var sanırım ama ben şöyle Evet, ufak bir problem yaşanmış. Şöyle bir, bana birazcık müsaade eder misiniz? Ee,
Şimdi arabasının içerisine taşları dolduran bir e, kişi kaç gündür özellikle özel ekip gönderiyorlar bu bölgelerde. Otur birden bir ayağa kalkma. Otur ondan sonra. Otur önce. Önce otur biraz bekle.
bu arada arkadaşımızı tanıyan ve gören olursa durumu iyi.
Ayağını sallama.
Herhangi bir problem yok.
Daha herhangi bir sorun yok.
Şimdi konuşacağız. Önce doktor bey anlatsın Ali Şeker. Şarjımız az bu arada.
Şimdi çok sayıda taş dolu bagajda insanlara saldırıyorlar. Özellikle dompra kasetleriyle özel ekipler kurmuşlar geçiş güzergahlarında sürekli provoke ediyorlar. Biz adalet diyoruz. Onlar için de adalet diyoruz ama onlar her zaman olduğu gibi provoke etmeye, diğerlerini ötekileştirmeye devam ediyorlar. Onlara da adil, adaletli günler diliyorum.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Şarjımız çok az. Canlı yayındayız. İsmini öğrenebilir miyim?
Sami Okakın.
Sami nasıl oldu?
Yani ben taşı görmedim. Öndekiler taş geliyor diye seslendi. Tam dönerken zaten taş kafama geldi.
Aha. Ama müdahale yapıldı. Herhangi bir problem yok.
Şu an şu an bir sıkıntı yok.
Doktor da söyledi.
Evet.
İyisin. Gören olursa onlara da selam söylüyorsun. Telaşlanmasınlar. Anneler babalar çok telaşlanır.
Gayet iyiyim, sıkıntı yok.
Tamam. Evet, on yedinci günü tamamladık. Ee, kamp alanını gösterdim. Şarjımız da bitti. kırk derece sıcakta otuz bin kişi yaklaşık yirmi kilometre yürüdük. Yarın sabahleyin yedide sekizde başlayacak. Biraz önce çağrı yaptım. Tekrar aynı şeyi söylüyorum. Pazar günü çok kalabalık olacak. Lütfen mümkün olduğu kadar az araçla gelin. Araçları mümkünse son konaklama yerine bırakıp şu anda bizim durduğumuz yere öyle ulaşın. Görüşmek üzere.
Şey yok. Ama bakın
Herkese iyi akşamlar.
bir adli rapor almak.